14.469 lira olan en düşük emekli aylığının ben 17.000 17.250 bandında olacağını düşünüyorum. 17.000 lirayla 17.250 lira bandında en düşük emekli aylığı olur diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle böyle olacak. 15.000 lira emekli aylığı alan birisinin emekli aylığı da yaklaşık 17.700 liraya çıkar. 18.000 lira emekli aylığı olan birisinin emekli aylığı 21.250 liraya çıkar. 20.000 lira emekli aylığı alan birisinin emekli aylığı 23.600 liraya çıkar. 25.000 lira emekli aylığı alan birisinin emekli aylığı 29.500 liraya çıkar. 30.000 lira emekli aylığı alan birisinin emekli aylığı 35.400 liraya çıkar. 35.000 lira emekli aylığı alan birisinin emekli aylığı 41.300 liraya çıkar. 40.000 lira emekli aylığı olan birisinin emekli aylığı 47.200 liraya çıkar. 45.000 lira emekli aylığı yaklaşık 53.100 liraya çıkar. 50.000 lira emekli aylığı yaklaşık olarak 59.000 liraya çıkar. Yani herkes kendi hesabında yapabilir. %18'e göre benim tahminim en düşük emekli aylığının 17.000 lirayla 17.250 lira bandında olacağını düşünüyor. En düşük emekli aylığı böyle olur. Ama en düşük emekli aylığını almayıp üzerinde aylık alan kişilerin emekli aylıkları da 15.000 liranın 17.700, 18.000 liranın 20.250, 20.000 liranın 23.600, 25.000 lira emekli aylığının 29.500, 30.000 lira emekli aylığının 35.400, 35.000 lira emekli aylığının 41.300, 40.000 lira emekli aylığının 47.200, 45.000 lira emekli aylığının 53.100, 50.000 lira emekli aylığının 59.000 lira civarında olacağını düşünüyoruz. Memur ve memur emeklilerinin de farkları da yaklaşık %16 civarında olur. Memursanız ya da memur emeklisiyseniz şu anki mevcut aylığınızın üzerine %16 gibi bir ekleme olur diye düşünüyoruz. Kıdem tazminatının tavan rakamı da 1 Temmuz'da değişecek. Kıdem tazminatının tabanı da %16 civarında artış gösterir diye düşünüyorum. Kıdem tazminatı tabanı şu anda 46.655 liradır.
46.655 lira 43 kuruş olan kıdem tazminatının tavanında ben 1 Temmuz'da 54.100 lira civarında olacağını düşünüyorum. 54.100 lira civarına çıkar. Bakın, kıdem tazminatını da etkiliyor. Kıdem tazminatı asgari ücrete, kıdem tazminatının tavanı asgari ücrete göre belirlenmiyor. Enflasyon farkına göre belirlenmiyor arasında. Devlet memurlarının alacakları artış oranında. Ha, kıdem tazminatı deseler ki devlet memurlarının artış oranını biz şu kadar da refah payı yukarıya doğru çektik deseler de herhalde yine bu rakamlarda kalacak gibi gözüküyor. Kıdem tazminatını çok kişi merak ediyor. Kıdem tazminatının tavanını. Çünkü işini bırakmak isteyen, emekli olmak isteyen kişiler Temmuz ayını da bekliyorlar. En azından Temmuz ayında kıdem tazminatı tavanı maaşı yüksek olan kişiler kıdem tazminatı tavanı belirlendikten sonra yeni kıdem tazminatıma göre kıdem tazminatımı alayım, öyle emekli olayım ya da devlette kıdem tazminatı tavanı belli olduktan sonra yeni güncelleme katsayı rakamlarına göre ikramiyelerim belli olsun, ona göre ayrılayım diyen çok iş var. Bu nedenle önemli olduğu için kıdem tazminatı konusunu anlattım. Yani ne alakası var? Kadar. Evet, o kadar o vardı şey sorular tazminatı ile ilgili iyi oldu. Arkadaşlarımız da sormuşlardı. 28 lira öğretmen ne alır? 28 bin lira öğretmen bir aylık alıyorsa öğretmenim 28 bin lira aylığı 32.480 liraya çıkar sorular var. 16.150 lira olan kaç para? 16.150 lira olan birisi SSK ya da Bağkur emeklisi ise 16.150 lirası 19.050 liraya çıkar. Evet. Burada Özgür Bey, şimdi 16'da yayınımız var. İzleyicilerimizin de en çok ilgi gösterdiği aslında konularımızdan bir tanesi. Eşimiz aylarda hep böyle yapıyorduk. Yapmaya devam edeceğiz herhalde diye düşünüyorum. Tam hazırlıyorsunuz ya. Hani yıl sonunda TÜİK'e göre maaşlarınız ne kadar olur? ENAG'a göre ne kadar olur? İşte İTO'ya göre ne kadar olur diye böyle de ENAG'la TÜİK'i baz alarak daha çok böyle tablo hazırlıyorduk. Bu tabloları da hazırlarız herhalde diye düşünüyorum. Çünkü o çok uzun çok daha diyorum. Mesela şimdi 16.500 lira olan birisi TÜİK'e göre ne kadar alır Temmuz'da?
Ya da şöyle olur. Şimdi ENAG'ın enflasyonu %21.43 değil. Hemen bir ortalama hesaplama yapayım. Bakın. ENAG'a göre de bazı bilgiler aktarayım.
Şimdi ENAG'a göre Mayıs ayında %3'lük bir enflasyon düşük tutuyorum bakın. Haziran ayında da %2'lik bir enflasyon çıksa ENAG'a göre fark %27 civarında olur. Bakın 17, 18, 27, 28. Yani tam o puanlık bir fark var. Bay 16.500 lira emekli aylığında ENAG'a göre 16.500 lira yaklaşık olarak 21.120 lira olur. TÜİK'e göre yaklaşık olarak 19.470 lira olur. En düşük emekli aylığından dedik ya, en düşük emekli aylığı 17.000 17.207 lira olur. Bakın ENAG'a göre en düşük emekli aylığı ENAG'a göre de 18.500 olması gerekiyor. Tabii. Farka bakın ama şimdi bakın çelik var farklı sadece bir 6 aylık dönem için değil. Yılda iki kere. Tabii bir yılda iki kere enflasyonu çıkmanı, enflasyon farkı veriliyor. Yılda iki kere, yılda iki kere böyle devam ettikçe 2 puan, 3 puan, 5 puan, 10 puan farklar aslında maaşları daha fazla değiştiriyor. Daha fazla değer kaybı ortaya çıkartıyor. Şöyle öyle diyebiliriz. Evet. Şimdi ne olacak? Yani 17.200 ENAG'a göre de 18.500. Bu sadece tek seferlik olsa haklı olunur ama tek seferlik değil. Sonrasında yine böyle, yine böyle. Şimdi biz en düşük emekli aylığını son 5 yılını alsak, son 5 yılda ENAG'a göre artış yapsak bu bir 14.469 değil ki 30.000 lira çıkar. Ya tabii. Tabii. Ne kadar çok gidiyor cebimizden, emeğimizden işte görüyor arkadaşlarım siz de bunlar böyle 1000 volt en alt lirayı sormuş. Dişi 26.650 liram ne olur diyor, SSK emeklisiyim. 26.650 liranız 31.500 lira civarında olur diye düşünüyor. Şöyle peki öyle. İNA'da gelene olur ne kadardı maaş? 26.000 lira, 26.650. ENAG'a göre de 34.115. Ya büyük fark. Yani yine büyük gitti arkadaşlar cebimizden ya, büyük gitti ya TÜİK'in açıkladığı enflasyona göre. Şimdi biz dön bir yere verdik, enflasyon açıklaydı. Vatana, millete, emeklilere hayırlı olsun ve buraya emekliye hayırlı olsun diyelim. Yani başka bir şey söyleyemeyiz. Yani ne diyebiliriz? Yani biz sadece bu verilerin bu şekilde açıklanacağına bakın. Ya şu kelimeyi gerçekten çok kullanmak istemiyorum. Ya biz zaten söylemiştik, biz zaten ya bu söylemek istemiyorum. Bizleri takip eden kişiler biliyor. Benim geçen ay, 10'dan önceki ay, 10'dan önceki ay
Temmuz ayında çıkacak enflasyonun ben %17, %18 bandında olacağını hep öngörüyorum. Evet. Ya adım adım da oraya doğru gidiyoruz. Adım adım, adım adım söylediğimiz o veriye doğru da gidiyoruz. Bundan sonra işte o daha çok konuşulması gereken emekli aylıklarındaki değer kaybını ortadan kaldırabilmek için, mağduriyetleri giderebilmek için seyyanen, intibak neler yapılacak? Bu konuların çok gündemde olması gerekiyor diye düşünüyorum. Yaklaşık 30 dakika yayın yaptık. Bizleri izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Saat 16'da daha uzun tab ne olacak, ne bitecek hepsini anlatmaya çalışacağım. Videoda hazırlayacağım zaten bu konuyla ilgili. Şimdi benim anlatacaklarım bu kadar.